Uzak bir yıldızın öldükten sonra tekrarlanan enerji patlamalarıyla yaşam belirtileri gönderdiği şaşırtıcı bir olay, gökbilimcileri şok etti. Bu tür bir olay daha önce hiç görülmedi ve araştırmacılar, bu zombi yıldızın gizemli ışık patlamalarını nasıl ürettiğine dair bir açıklama bulmakta zorlanıyor. Yıldız, ilk patlamasında süpernova olarak patladı ve arkasında kara delik veya nötron yıldızı gibi yoğun bir kalıntı bıraktı. Patlamadan sonra aylar boyunca, her biri sadece birkaç dakika süren ancak ilk patlama kadar parlak kalan bir dizi daha kısa ve daha az şiddetli patlama meydana geldi. Gökbilimciler başlangıçta bu olayı, ışıklı hızlı mavi optik, LFBOT olarak bilinen nadir bir süpernova türüyle ilişkilendirmeyi umuyorlardı. Ancak, bu zombi yıldızın davranışı LFBOT'lardan oldukça farklıydı ve bu da araştırmacıları şaşırttı. Profesör Anna Y.Q. liderliğindeki araştırma ekibi, bu olağan dışı patlamaların arkasındaki mekanizmanın, yıldız kalıntısının etrafındaki malzemenin çökmesi ve yeniden ısınmasıyla tetiklenen ani enerji salınımları olabileceğini düşünüyor. Bu teoriyi test etmek için ekibin, zombi yıldızı ve benzer olayları daha fazla incelemesi gerekecek. Bu keşif, yıldızların ölümünün nasıl gerçekleştiğine ve ölen yıldızların geride bıraktıkları kalıntıların nasıl davrandığına dair anlayışımızı geliştirme potansiyeline sahip. Ayrıca, evrenimizde başka gizemli ve beklenmedik olayların var olabileceğini de gösteriyor. Bu yıldız, süpernova olarak patladıktan sonra bile parlamayı sürdüren ve araştırmacıları şaşırtan bir dizi enerji patlaması üretiyor. Araştırmacılar, bu patlamaların, yıldızın ölümü sonrasında geride kalan kara delik veya nötron yıldızı kalıntısından kaynaklandığını düşünüyor. Patlamaların mekanizması hala tam olarak bilinmemekle birlikte, bilim insanları bunun, yıldızın kalıntılarının etrafındaki malzemenin çökmesi ve yeniden ısınmasıyla tetiklenen ani enerji salınımları olabileceğine inanıyor. Bu zombi yıldız, IPTF 14 HLS adını taşıyor ve 2014 yılında keşfedildi. O zamandan beri, 70'ten fazla bilim insanından oluşan bir ekip, 15 teleskop kullanarak bu olağan dışı gök cismini inceliyor. Ekip, yıldızın ürettiği ışık patlamalarının gerçek olduğundan emin olmak için verileri dikkatlice inceledi. Sonuçlar, ışığın yıldızdan geldiğini ve 120 gün içinde en az 14 kez ve muhtemelen daha fazla titreştiğini gösteriyor. Bu keşif, yıldızların ölümünün nasıl gerçekleştiğine ve ölü yıldızların geride bıraktıkları kalıntıların nasıl davrandığına dair anlayışımızı geliştirme potansiyeline sahip. Ayrıca, evrenimizde başka gizemli ve beklenmedik olayların var olabileceğini de gösteriyor. IPTF 14 HLS, bilim insanlarının daha önce hiç gözlemlemedikleri bir olgudur ve bu nedenle yıldızların evriminin ve ölümünün karmaşık doğası hakkında yeni bilgiler edinmemize yardımcı olabilir. Bu zombi yıldızın geleceği hala belirsiz, ancak bilim insanları onu incelemeye ve evrenin en gizemli nesnelerinden biri hakkındaki bilgilerini genişletmeye devam ediyor.
Bu olağandışı olay, yıldızların ölümünün nasıl gerçekleştiğine ve ölü yıldızların geride bıraktıkları kalıntıların nasıl davrandığına dair anlayışımızı geliştirme potansiyeline sahip. Araştırmacılar, IPTF 14HLS adlı zombi yıldızın ürettiği ışık patlamalarının, yıldızın ölümü sonrasında geride kalan kara delik veya nötron yıldızı kalıntısından kaynaklandığını düşünüyor. Patlamaların mekanizması hala tam olarak bilinmemekle birlikte, bilim insanları bunun, yıldızın kalıntılarının etrafındaki malzemenin çökmesi ve yeniden ısınmasıyla tetiklenen ani enerji salınımları olabileceğine inanıyor. Bu zombi yıldız, 2014 yılında keşfedildi ve o zamandan beri 70'ten fazla bilim insanından oluşan bir ekip tarafından inceleniyor. Ekip, yıldızın ürettiği ışık patlamalarının gerçek olduğundan emin olmak için verileri dikkatlice inceledi ve ışığın yıldızdan geldiğini ve 120 gün içinde en az 14 kez ve muhtemelen daha fazla titreştiğini gösteren sonuçlar elde etti. IPTF 14 H'ın keşfi, daha önce hiç gözlemlemedikleri bir olgudur ve bu nedenle yıldızların evriminin ve ölümünün karmaşık doğası hakkında yeni bilgiler edinmemize yardımcı olabilir. Bu zombi yıldızın geleceği hala belirsiz, ancak bilim insanları onu incelemeye ve evrenin en gizemli nesnelerinden biri hakkındaki bilgilerini genişletmeye devam ediyor.